Arkadaşlar merhaba. Bir makam şoförü nasıl olur? Yapması gereken nelerdir? Bunları ufaktan, nacizane bildiğimiz kadarıyla size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sayfam yeni. Beğenip takip ederseniz sevinirim. Yorum yaparsanız. Eksiklerimiz de olabilir tabii ki de. Bu işe gönül vermiş büyük abilerimiz de eksiklerimizi tamamlarsa da çok güzel olur. Seviniriz. Bir makam şoförünün olması gerekenler, yapılması gereken, bu işe nasıl başlayabilirim? Tek tek bunları size videoyu da anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle, ben ilk önce kendimi anlatayım. Ben bu mesleğe nasıl başladım? Birkaç meslek değiştirdim bundan önce, makam şoförlüğünden önce. Ve ben bu işe gönül verdim. Artık dedim ki ben makam şoförü olacağım yani. Yapacağım bu işi dedim. Ve yaptım. Şu anda makam şoförüyüm. 10 yıldır da makam şoförlüğü yapıyorum. Ama tabii öncesinde bu işe başlamak için bir çevre edinmeniz gerekiyor. Tecrübe kazanmanız gerekiyor. Ben valilik yaptım. Özel valilik yaptım daha doğrusu. Mekanlardan müşteri aldım, evlerine bıraktım. O arada iş insanları tanıdım. Çevre edindim. Kendimce. Makam şoförleriyle konuştum. Tecrübe edinmeye çalıştım. O arada lüks arabaları tanıdım. Lüks arabalar tecrübe edindim. Özelliklerini öğrendim. Sonra da bir kendime bir kariyerden bir sayfa açıp bu işi yapacağım deyip firmalara, şirketlere başvurdum. Ama tabii ki firmaların istedikleri özellikler, bakıyorsunuz kriterlere, belgelere bir ton şey istiyorlar. Tabii hepsini tamamlayan abilerimiz var tabii ki de bunları. Ben tabii ki hepsini tamamlayamadım. Tanıdık gerekiyor ilk önce arkadaşlar bu işte. Tanıdık çok önemli. Tabii ki de benim valilik dönemimde tanıdıklarım vardı. Onları araya soktum, öbürlerini araya soktum. Firmalara tek tek gittim. Ama bu işi yapmak istiyorsanız yaparsınız. Yeter ki siz isteyin. Olmayacak diye bir kural yok. Ben makam şoförlüğüne başladığımda çok büyük bir tecrübem yoktu. Kapı nasıl açılır, nasıl kapatılır, araç içinde nasıl konuşulur, makamın yanında nasıl durulur, onu nasıl temsil edilir, hiçbir bilgim yoktu. Şimdi YouTube'a falan baktığım zaman da öyle çok büyük bunları anlatanlar da yok. Ben görmedim. Belki vardır ama ben çok aradım, bulamadım. Şimdi arkadaşlar makam şoförü olmak için ya da özel şoför olmak için, aile şoförü olmak için yapmanız gerekenler şunlar. Bir, kendinize güzel bir kariyer.net'ten bir sayfa açıp Bu işi yapacağım deyip bir başlayın. Bir Bismillah deyip ilk adımı atın. Firmalarla görüşmelere gidin. Çevre edinmeye çalışın ki benim Instagram sayfamda da var arkadaşlar. Biz elimizden geldiği kadar genç kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yazıyorlar. İşte diyorlar ki abi bize de makam şoförlüğü, özel şoförlük işi ayarlar mısın? Elimizden geldiği kadar tanıyıp güvenebileceğimiz kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu işi tanıdık önemli. Bir firmada ya da bir firmayı tanıyan birinin olması şart. Çünkü öbür türlü kolay kolay olmuyor artık. Bu eskidenmiş yani bu işler. Öyle taksicilik yaparken iş adamı geldi de beni çok beğendi de şoför oldum da. Bunlar eskidenmiş artık arkadaşlar. Öyle kimse artık kimsenin yanına kolay kolay almıyor. Çünkü bilmiyor. Yani biz bile şu an karşı komşuna güvenemiyorsun. Kim olduğunu bilmiyorsun yani. Adam seni nasıl alacak yanına? Tanıdık bu şart. Alanlar yok mu? Var. Alıyor, deniyor, bakıyor. Bir ay, iki ay. Bakıyor bu güzel çocuk. İyi niyetli çocuk. İşini de güzel yapıyor. Devam ediyor. Adam daha ilk yeni başlamış. Sonradan kendini geliştiriyor. Şimdi arkadaşlar birincisi iş görüşmesine kesinlikle ve kesinlikle takım elbiseyle gideceksiniz. Bu çok fark ediyor. İkincisi neyseniz onu söyleyeceksiniz. Ben şöyle yaptım, böyle yaptım, şunu yaptım, <clears throat> şöyle araba kullanıyorum, böyle araba kullanıyorum. Bu makam şoförlüğünde detaylar çok önemli. Yani ben şu an tek elle de araba kullansam patronum karışmaz. Neden? Çünkü artık güveniyor. Yani beni tanıyor, biliyor. İşte diyorlar ki iki elle araba kullanacaksın, şöyle yapacaksın da böyle yapacaksın da. Ya tamam yapacaksın. Güzel. Tabii ki de arabayı kuralına göre kullanacaksın. Ama ilk önce bu işe başladığın an bir kendini göstereceksin. Ama ilk önce tabii nasıl başlayacaksınız onu söyleyeyim. Firmalara başvurduktan sonra arkadaşlar bekleyeceksiniz. Görüntülemeler olacak, sizi çağıracaklar. Takım elbiseli gideceksiniz iş görüşmesine. Akışkan ve güzel konuşacaksınız. Evet, bu işi yapmak istediğinizi gerçekten belirteceksiniz. Ve başladınız. Diyelim ki şirket şoförlüğü olabilir, genel müdür şoförlüğü olabilir, aile şoförlüğü olabilir, bu dediğimiz havuz şoförlüğü olabilir. Ya o her şey olabilir yani. Başladığınız zaman ve kendinizi hep geliştireceksiniz. Ben de öyleydim. Ben başladığımda şu anki patronumun yanında değildim. Daha başka işler yaptım. Şöyle yaptım, böyle yaptım ama hep kendimi geliştirdim. Geliştirdim ve dedim ki artık ben patron şoförlüğü yapabilirim. Bana sorarsanız bu işi nerede yapalım? Patron şoförlüğü yapın. Bir patronun yanında yaparsanız rahat edersiniz. Zor da kolay da. Çünkü bu işin Saati yok, hafta sonu yok, bayramı yok. Tabii patrondan patrona değişiyor. Yani öyle arkadaşlarımız var bizim. Adamların gecesi gündüzü birbirine girmiş durumda yani. Mekanlar, oralar, buralar, şuralar. Ama bir yerden sonra tabii oturuyor iş. Daha rahatlıyorsun. Ailene zaman ayırabiliyorsun. Maaşın, sosyal hayatın daha güzel oluyor. Tabii şu an aldığımız maaş ortalamanın üstünde tabii ki de. Bir makam şoförü, zengin bir iş adamının yanındaysanız tabii ki de bal tutan parmağını yalıyor arkadaşlar yani. Ben ilk önce kendimden söyleyeyim, sonra siz biraz şey çıkartın. Şimdi ben şu anki patronum 7 senedir yanındayım. Üst segment S-Class bir araba kullanıyorum. Kendimi geliştirdim. Yapmam gerekenleri biliyorum. Artık işi bir standardına soktuk. Böyle de devam ediyoruz. İnşallah böyle de devamı olur. Devamı gider. Instagram'dan arkadaşlar çok yazanlar var. Abi neler yapmamız lazım, neler etmemiz lazım, bu işi bize yardımcı olur musun diye. Tabii ki de elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Ama ilk önce sizin kendinize güvenmeniz gerekiyor. Ben bu işi yapıp ben makam şoförü olacağım deyip adımınızı atmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa öbür türlü yani ben göndereyim bir firmaya, bir kardeşimiz gelecek deyip göndereyim. Ama sen işi yapamadıktan sonra, kendine güvenemedikten sonra hiçbir anlamı yok. Bu iş stresli bir iş. Yani patron arkanızdayken araba kullanmak çok zor. Yani patronun o anki psikolojisi, düşünceleri, stresi sizi o kadar çok etkiliyor ki. Yani bir yol şaşırmanız bile, trafiğe girmeniz bile hata, hata, hata. Bu sefer de tabii ki de panik hataya yol açıyor. Hata hataya yol açıyor. Ve tabii bir yerden sonra bu işinize sebep olabiliyor. Ki bunu yaşayan arkadaşlarımız da var tabii ki. Şimdi diğer videoda arkadaşlar detaylı bir şekilde bu işleri anlatacağım size. Bu bir tanışma videomuz olsun. Takip ederseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha detaylı arabalarda neler yapmamız gerekiyor, nasıl olur bu iş, kapı nasıl açılır, nasıl kapanır, makama nasıl davranılır ve hepsini tek tek size anlatacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.